Kaybetme korkusu, insan deneyiminin ayrılmaz bir parçasıdır. Çocukluktan yetişkinliğe uzanan hayat yolculuğumuzda bu korku sayısız kılıkta karşımıza çıkar. Belki bir oyuncağın kırılmasından duyulan ilk hayal kırıklığı, belki de ilk aşkın acısıyla gelen ayrılık korkusu. İlerleyen yaşlarda, kariyerimizde zirveye ulaştıktan sonra düşüş yaşama endişesi, sevdiklerimizin sağlığına dair duyulan derin kaygı ya da uzun yıllar boyunca biriktirdiğimiz maddi varlıkları kaybetme ihtimali. Bu korku bazen bilinçli bir şekilde zihnimizi meşgul ederken, bazen de bilinçaltımızın derinliklerinde sessizce büyür. Kararlarımızı, ilişkilerimizi ve genel yaşam kalitemizi derinden etkiler. Kalp atışlarımızı hızlandıran, uykularımızı kaçıran, anın tadını çıkarmamızı engelleyen, geleceğe dair endişelerle dolu bir sis perdesi gibi üzerimize çöken bu duyguyla nasıl başa çıkacağız? Bu arayışta, antik çağların bilgeliğiyle harmanlanmış, modern dünyanın karmaşasına da ışık tutan Stoacı felsefenin rehberliğine başvurabiliriz. Stoacılar için kayıp sadece olası bir felaket senaryosu değil, evrenin temel işleyiş prensiplerinden biridir. Onlara göre her şey sürekli bir değişim ve akış halindedir. Doğarız, büyürüz, yaşlanırız ve sonunda bu dünyadan ayrılırız. İlişkiler başlar ve biter, mevsimler gelir ve geçer, başarılar ve başarısızlıklar birbirini izler. Bu döngüsel süreç, Stoacıların evrensel akıl, logos olarak adlandırdığı, her şeyi düzenleyen ve uyumlu bir şekilde ilerleten doğal bir düzendir. Bu gerçekliği görmezden gelmek, bu akıntıya karşı kürek çekmeye çalışmak gibidir. Yorucu, sonuçsuz ve eninde sonunda bizi yıpratır. Kaybetme korkusu da işte tam olarak bu kaçınılmaz gerçekliğe karşı gösterdiğimiz direncin bir tezahürüdür. Sahip olduğumuz şeylere, ilişkilere, statülere aşırı derecede bağlanır. Onları sonsuza dek elimizde tutma yanılgısına kapılırız. Bu illüzyon, bir gün bu sahip olduklarımız elimizden kayıp gittiğinde derin bir acı ve korku yaşamamıza neden olur. Bu korkunun köklerini incelerken sıkça yaptığımız bir hatayı fark ederiz. Kimliğimizi ve değerimizi dışsal faktörlerle tanımlama eğilimi. Ben bu şirketin müdürüyüm. Benim böyle başarılı çocuklarım var. Benim şu kadar param var gibi ifadeler, bilinçli ya da bilinçsizce benliğimizi, özümüzü kalıcı olmayan şeylere bağladığımızın göstergesidir. Bu durumda, bu dışsal unsurlar tehdit altına girdiğinde benliğimiz de sarsılır. Değersizlik ve yetersizlik hisleriyle boğuşuruz. Stoacılar ise işte tam bu noktada radikal bir perspektif sunarlar. Gerçek değerimiz sahip olduklarımızda değil, içsel erdemlerimizde yatar. Dürüstlük, adalet, cesaret, öz disiplin, bilgelik, ölçülülük gibi erdemler, dışsal koşullardan bağımsız olarak geliştirebileceğimiz ve asla kaybetmeyeceğimiz yegane hazinelerimizdir.
Kendimizi bu erdemlerle tanımladığımızda dışsal kayıplar bizi sarsabilir ancak yıkamaz. Kaybetme korkusuyla mücadelede Stoacı yaklaşımın temel taşlarından biri, bu korkunun mantıksızlığını ve işlevsizliğini derinlemesine kavramaktır. Gelecek, bizim tam kontrolümüzde olan bir alan değildir. Olaylar bizim kişisel irademizden bağımsız olarak gelişebilir. Sevdiğimiz birinin ani bir hastalığa yakalanmasını, işimizin ekonomik bir kriz nedeniyle kapanmasını, doğal bir felaketin evimizi yerle bir etmesini engelleyemeyiz. Kontrol edemediğimiz şeyler üzerine kafa yormak, endişelenmek, enerji ve zamanımızı boş yere harcamaktan başka bir işe yaramaz. Stoacılar bu durumu kontrol dikotomisi ilkesiyle net bir şekilde ortaya koyarlar. Hayatta kontrol edebileceğimiz ve edemeyeceğimiz iki ana kategori vardır. Kontrol edebileceğimiz tek alan, kendi düşüncelerimiz, tepkilerimiz, yargılarımız ve eylemlerimizdir. Dışsal olaylar karşısında nasıl bir tavır sergileyeceğimiz, kayıplara nasıl anlam yükleyeceğimiz tamamen bizim elimizdedir. Enerjimizi ve odağımızı bu içsel alana yöneltmek, kaybetme korkusunun zehrine karşı en etkili panzehirdir. Bu felsefi derinliği günlük yaşantımıza nasıl aktaracağız? İşte kaybetme korkusuyla başa çıkmak için bazı pratik Stoacı stratejiler. bir. Olumsuz görselleştirme, premeditatio malorum, ilk bakışta karamsar ve hatta rahatsız edici gelebilir. Ancak Stoacılar, düzenli olarak potansiyel kayıpları, zorlukları ve acıları zihinde canlandırmanın paradoksal bir şekilde kaygıya karşı bir kalkan oluşturduğunu savunmuşlardır. Sevdiğiniz birini kaybettiğinizi, işsiz kaldığınızı, maddi sıkıntılar yaşadığınızı, sağlığınızın bozulduğunu hayal edin. Amaç, bu acıları önceden yaşayarak kendimize işkence etmek değil, kayıpların, zorlukların, hayatın kaçınılmaz bir parçası olduğunu içselleştirmektir. Bu zihinsel egzersiz, beklenmedik olaylara karşı hazırlıklı olmamızı sağlar ve kayıplar gerçekleştiğinde onları daha sakin, daha metanetli bir şekilde karşılamamıza yardımcı olur. Ayrıca sahip olduklarımızın kıymetini daha derinden anlamamızı ve onlara hak ettikleri değeri vermemizi sağlar. Bu farkındalık, anın tadını çıkarmamıza ve sahip olduklarımıza daha sıkı sarılmamıza olanak tanır. iki. Kabullenme. Kaybetme korkusunun en büyük besin kaynaklarından biri, kaybı, değişimi reddetme ve ona karşı direnme çabamızdır. Olanı olduğu gibi kabul etmek, direnmeyi bırakmak, gerçeklikle barışmaktır. Bu, edilgen bir teslimiyet ya da umutsuz bir kabulleniş değildir. Aksine, enerjimizi kontrol edemeyeceğimiz şeylere harcamak yerine, kontrol edebileceğimiz tepkilerimize odaklanmamızı sağlayan aktif bir süreçtir. Sevdiğiniz birini kaybettiğinizde derin bir acı hissetmek insanidir.
Ancak bu acının içinde kaybolmak, geçmişe takılıp kalmak yerine bu kaybın hayatın doğal bir parçası olduğunu kabullenmek, iyileşme sürecini hızlandırır ve geleceğe umutla bakmamıza yardımcı olur. üç. Erdem odaklı yaşam. Stoacılar için hayattaki en büyük amaç, erdemli bir yaşam sürmektir. Dürüst olmak, adil davranmak, cesaret göstermek, bilgeliği aramak, ölçülü olmak. Bu erdemler, dışsal koşullardan ve kayıplardan bağımsız olarak sahip olabileceğimiz kalıcı bir değerdir. Kaybetme korkusu zihninizi kuşattığında kendinize şu soruları sorun. Bu kaybın benim karakterimi, erdemli olma çabamı etkilemesine izin verecek miyim? Yoksa her şeye rağmen dürüst, adil ve cesur olmaya devam mı edeceğim? Erdemlerinize odaklanmak, kaybetme korkusunun üzerimizdeki gücünü önemli ölçüde azaltır ve içsel bir denge sağlar. Şükran pratiği. İnsan doğası gereği sahip olduklarımızın değerini ancak onları yitirdikten sonra fark etme eğilimindeyiz. Stoacılar ise sahip olduklarımızın değerini her gün bilinçli bir şekilde hatırlamamız gerektiğini vurgular. Her sabah uyandığınızda sahip olduğunuz tüm nimetler için küçük ya da büyük minnettar olun. Sağlığınız için, sevdiklerinizin varlığı için, güzel bir günün başlangıcı için, hatta basit bir kahve için şükredin. Bu düzenli şükran pratiği, kaybetme korkusunu azaltır ve hayata karşı daha pozitif, daha tatminkar bir bakış açısı geliştirmenize yardımcı olur. Sahip olduklarımıza odaklanmak, eksikliklerimize odaklanmaktan çok daha yapıcı bir yaklaşımdır. beş. Değişimin kaçınılmazlığı üzerine düşünmek. Her şey sürekli bir akış ve değişim içindedir. Bu evrensel bir yasadır. Stoacılar bu temel gerçeği sürekli olarak zihnimizde tutmamız gerektiğini belirtirler. Sahip olduğumuz her şey, ilişkilerimiz, başarılarımız, hatta bedenlerimiz bile geçicidir. Sevdiklerimiz bir gün bizden ayrılacaklardır. Bu acı bir gerçek olsa da bu gerçeği kabullenmek kaybetme korkusunu hafifletir. Bu farkındalıkla yaşadığımızda sahip olduklarımızın değerini daha derinden bilir ve her anın kıymetini daha iyi anlarız. Geçiciliğin bilincinde olmak, anı daha dolu yaşamamızı ve geleceğe dair belirsizliklerle daha kolay başa çıkmamızı sağlar. Kaybetme korkusuyla başa çıkmak, sihirli bir değnek değdirerek anında gerçekleşecek bir dönüşüm değildir. Bu, ömür boyu sürecek bir öğrenme süreci, sürekli bir zihinsel egzersizdir. Stoacı felsefenin bize sunduğu bu değerli araçları kullanarak, kaybetme korkusunun bizi esir almasına, hayatımızı kısıtlamasına izin vermeyebiliriz.
Onun yerine hayatın doğal akışına güvenmeyi, sahip olduklarımızın değerini bilmeyi, içsel huzurumuzu korumayı ve en önemlisi erdemli bir yaşam sürmeyi öğrenebiliriz. Kaybetme korkusuyla yüzleşmek bizi zayıflatmak yerine güçlendirebilir. Hayata karşı daha dirençli, daha bilge ve daha anlamlı bir şekilde yaşamamıza yardımcı olabilir. Unutmayın ki en büyük kaybımız, kaybetme korkusuyla yaşayarak geçirdiğimiz, anın tadını çıkaramadığımız kıymetli zaman dilimleridir. Stoacı felsefenin ışığında bu korkunun zincirlerini kırabilir ve özgürleşebiliriz.